Merhabalar. Yine mutfağıma geçtim. Videomu baş paylaşayım dedim. Yoğun gün yine başlıyor. Ben ve halım. <laughs> Hava nasıl İskoçya'da? Hava İskoçya'da yağmurlu. Yağıyor. Bitmedi. Bir hafta oldu galiba yağmurlu ol, geç olalım. Yağmurların yağması şöyle göstereyim. Evet, evet yağmur yağıyor. Şeyden görünebilir mi? Çadırın üstünden görünüyor. Yağmur yağıyor. Yerler ıslak. Bakalım bugün bana ne getirecek diyorum da temizlik getirecek. Yemek yapacağım. <laughs> Çocuklar kahvaltısını yaptı. Yukarı çıktı. Daha büyüğü de yatıyor. Koronadan dolayı alt üst olan düzen. Evet, bu pazartesiden sonra artık iş, iş yerimiz açılacak ama ben çalışamayacağım. Çocuklar çünkü evde. Normalde de iş, iş zamanlı şey normalde de tatillerde çalışamıyordum. Yine çalışamayacağım. Hmm, burada bir şey var işte. Şöyle çiçeklerimi göstereyim, papatyaları. Papatyalar muhteşem. Oraya götürmeyeceğim çünkü yağmur var. Kamerayı oraya götürmeyeceğim. Bir dahaki sefere yakınlaştırırım. Papatyalar çok güzel açıyor. Kocamanlar. <laughs> Çok sevdim. Her yıl aynı yerinden yeniden çıkıyorlar. Şimdi içeri gideyim. İşe başlayayım. Şimdi burayı temizleyeceğim. Hasan Bey yine başlamış çizmeye, döktürmeye. Çok güzel şey. Wow, Hasan onu da sabah mı çizdin?
No, dün.
No, diğerini mi çizmiştin?
Bu.
Bunu. Bunu şimdi mi çizdin, sabah mı?
Um,
Gözleri korkunç görünüyor böyle oğlum.
no.
E ne? Bu ne?
Ona öcü.
Öcü, ne öcü çiziyorsun?
<laughs>
Güzel kızlar çizsene kız oğlum.
No.
Öcü kızlar ne çiziyor? Bak bunu da öcü. Bu nerenin karakterleri? Hı?
<laughs>
Ha, bu tarafmış. <laughs> Bu da bu taraf mı bu taraf mı? Bu taraf.
Um, o yüzden
Kıyafetlerde mi oyundan sen uyduruyorsun o kıyafetlerini?
ben sadece kıyafetleri yaptım.
Sen kendine sana ait kıyafetler değil mi?
O yüzden.
Hadi burayı toparla, ben burayı süpüreceğim, sileceğim ya. Hadi oğlum. Oy benim ressamım. Büyüyünce oğlum portre çizecek, portre. Değil mi?
No.
Portre nedir biliyor musun? Resimdir. İnsanların yüzüdür.
Ben.
<laughs> Benli bir tane kız bu da.
No, um, oh, dinosaur. <laughs>
Oo, kertenkeleleri sen bunu gördün mü yoksa bunu çiziyor musun sadece?
No.
Nerede var?
Piggy.
Ha,
Bunun, bunun,
kız hali.
no. Apası, abla,
Ablası. Bunun ablası.
abla.
Ablasını da abi Hasan yapıyor değil mi?
Evet.
Normalde oyunda bu haldeymiş. Abla olarak da böyle. Hmm.
Hı hı.
Ne kurban sana. Nasıl da güzel çiziyor. Ay Allah'ım. Kameramı açtım. Bugün biraz tavuk kanadı vardı içeride, onu çıkarttım. Tavuk kanadını böyle soslayacağım. Önce soslayıp bir patatesle fırınlayacağım. Bugünkü yemeğimiz de o olsun. Hazırladım yerini. Çalıştırdım. Fırını da çalıştırdım. Şimdi işte işe başlayayım yemeğe. Şöyle önce burada soslayacağım. O yüzden fırına atmadım. Şöyle göstereyim. Böyle ufak parçalayayım. Birazcık daha sosunu hem alır hem daha erken pişer. Büyük büyük parça olmasın. İkiye böldüm kanatları. Burada çöpleri ayırdığımız için yemek çöplerini buraya atıyorum. Diğer çöpleri diğer tarafa, plastikler dışarıda. Bu patatesler aslında yıkamaya gerek yok. O yüzden de sadece belli bölgelerinde böyle siyahlıklar varsa alacağım. Diğerini atacağım. Onu beraber yarım yapıp pişireceğim. Göstereyim. Çok ince bir zar gibi bir kabuğu var. Değmez yani. Küçük patates zaten.
Çok lezzetli bir patates böyle. Kırmızıları da kızartmada falan kullanılıyor. Kırmızı kabuklu aslında onlar. Çeşit çok patates. <laughs> İskoçya patates cenneti. Çeşit çok. En çok ektikleri şey patates, arpa, buğday var galiba da şey yakın tarlalarda biraz. En çok yetişen lahana türleri. İklimi, İskoçya'nın iklimi sorarsanız Karadeniz'de çok benziyor. Yani Karadeniz iklimiyle aynı hemen hemen. Yani Karadeniz'de olanlar ve orayı bilenler bilir. Karadeniz iklimine benziyor. Yaz kış serin. Belki Karadeniz'de biraz daha güneş çıkıyor olabilir yazın, hiç olmazsa <laughs> bir esinti, bir sıcaklık oluyordur. Burada o, o, o da nadir oluyor. Her zaman olmuyor. Denizi de aynı. Denizde Karadeniz soğuk fazla girilmediği gibi aynı burada öyle. Denizde çok sıcak olunca çocuklar hadi kendini ıslatıyorlar, bir giriyorlar ama öyle deniz keyfi yapılmıyor. <laughs> Türkiye gibi deniz keyfi yapılmıyor yani. Olma, yokluktan gibi bir şey. Ben eti yıkayacağım. Belki çoğu kişi yıkamıyordur ama ben yıkayacağım. İlk defa yıkıyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru yapıyorum bunu da bilmiyorum ama yıkamam gerekiyor sanki. Tepsiyi de alayım. Bakalım ne kadarmış patateslerimin kilosuna da bakın, bir kilo galiba. yedi yüz elli grammış. Bir kilo da tam değil. yedi yüz elli gramlık bir patates paketi. Da biraz daha küçültebilirim patatesleri çünkü büyük göründü içinde. Soğan, sarımsak da koymayı düşünüyorum buna. Hiç koymasanız da sadece sosladığınız zaman da çok enfes bir tat oluyor. Soğan, sarımsak da koyacağım ben. Bir büyük soğanı şöyle biraz çok küçük olmadan kare kare keseceğim. Şöyle içine her yere dağılsın, tadı versin.
Burada sarımsaklarım elimin altında. Böyle üç, dört, beş diş, beş, altı diş olsun. Bol sarımsaklı. Hı, hazırladım. So, sarımsaklarımı da doğradım. Şimdi de sosunu hazırlayayım. Ee, yaklaşık bir çay bardağının dibi kadar diyelim. dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı salça. Sıvı yağın içine eriteceğim. Çok bir çay kaşığı pul biber. İsteğe bağlı, isterseniz acı yapın. Karabiber bir çay kaşığı yine. Kekik, doğal çay kaşığı kekik. Doğal kekik, bizimki doğal da. Nurhak Dağları'nın keki <laughs> doğal. Ve tuz. Tuzu da şöyle bir tatlı kaşığı da tuz diyelim. Şöyle serpeyim. Tuza her tuz da değişiyor bazen. Şöyle bunu iyice eriteceğim suyun içinde. Her şeyi unuttum bir de. Papaya mıydı? İncelis'i. İncesi. Pa, papri, paprika hot diye çili, yani paprika biberi. Bundan da biraz atacağım. Acı bir biberdir. Şöyle birazcık bayağı bir atmak istiyorum. Ve çok acı da olmuyor. Acı diye yazıyor ama böyle Türkiye'nin acı biberleri gibi de değil yani. Maraş biberi daha acı. Bunu eriteyim yağın içinde. Şöyle göstereyim. Bir iki kaşık da sulandırayım hemen suyla. Buradan elle müdahale edeceğim arkadaşlar yani. El, elimi koymazsam karışmayacağı benziyor. Elle müdahale. Akşam da misafirim gelecek. Oldu.
Elimi de yıkayayım, sonra fırınlayayım. Şöyle göstereyim tabağı rengini falan. Salça da Türkiye'ninki gibi çok kırmızı değil. Buna da aldanmayın. Salçayı kendinize göre ayarlayın. Türkiye'ninki daha kırmızı yapıyor. Resmen renk versin diye salça koyuyoruz. Toparlayayım malzemelerimi. Şöyle başka bir şey geçeyim. Havuçlarımı pişirdim. Üstüne sarımsak doğradım. Böyle soğumaya bıraktım. Sarımsağı sıcakken doğruyorum ki sarımsağın böyle koku etkisini biraz düşürsün diye. Sarımsağı seviyoruz yani içinde. Atmasam da olmuyor. Ee, biraz karpuzumuz var. Şöyle dünden kısırımız var. Bu da bu kısır da e, çiğ köfte aslında. Türkiye'nin çiğ köftesi. Sadece eti yok. Etsiz biz yaparız her zaman. Ve pilav biraz yaptım. Az da o. Yanına yani tavuk patatesin yanına biraz da bulgur pilavı pişiyor. Bulguru biz böyle suda pişiririz her zaman. Böyle su, bulguru pilavı yaparız. Sonra tereyağıyla yağlarız. Her zaman öyle yapıyoruz. Bizim usulü bulgur pilavı böyle oluyor. Şimdi yemeğimiz hazır oldu mu yiyeceğiz. Yemeğin son hali. Çocuklar için ayırdım, yiyorlar. Bulgur pilavı ve tamam. Ben de şimdi birazdan yiyeceğim. Misafirim. Misafirim vardı. Kuzenlerimiz geldi, onlar gittiler. Ben de kek yapmıştım. Şöyle göstereyim, kekim güzel, güzel olmuş ama. Burayı bir toparlayayım mutfağı. Mutfağı toparlamayı da size çekeyim. Hızlıca. Hızlıca çekeyim ama. Hızlı çekimi seviyorum vallahi. Mutfağı toparladım. Bugün yoğun bir gündü. Bitti işim galiba. Yani sanırsam. Burada meyve var. Ananas da burada. Yetim öksüz kaldı. Şöyle getireyim. Sığmamış meyveliğe. Bitmek üzere. Şöyle kendime çevireyim.
Top, biraz toparladım. Mutfağa biraz oturayım dedim. Bitmiyor. Birazdan yine çocuklar gelir. <laughs> Her yerde dağıtırlar. Eşya yerler, otururlar. Benim büyük oğlan da zaten sabah biz yukarı yatmaya çıkıyoruz. O oturmaya iniyor. Sabaha kadar oturuyor galiba. Zor zamanlar. Korona da bitmedi ki. Ne diyelim. Ama iyi yanı yavaş yavaş açılıyor artık. Ee, İngiltere açtı. İskoçya'da biraz bir, bir hafta geriden geliyor yani. Bir hafta sonra da onlar açıyor. Bakalım ne olacak. Bugün de böyle olsun. Koşturmacalı, koşturmacalı bir gündü. Yoruldum. Kek de çırptım ama keki göstermedim. Sonra ye, iki halini gösterdim. Bu, e, sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.